Herkese selam. Bugünkü konumuz doğrusal ilişkiler ve doğrusal grafikler arkadaşlar. Bugün bu videoda doğrusal ilişkiyi nasıl kurabiliyoruz? Doğrusal ilişkisi olan şeylerin grafiklerini nasıl çizebiliyoruz? Ve bunların denklemlerini nasıl yazıyoruz? Bunu görmeye çalışacağız. Burada size iki tane örnek olması için doğrusal ilişki verdim. Burada iki tane değişkenimiz var. Değişkenlerimizden önce ilkiyle başlayalım. Bir tanesi x, diğeri y. Şimdi burada arkadaşlar bakıyoruz x 0, 1, 2, 3 olarak yani birer birer artarak ilerliyor. Y ise 8, 10, 12, 14 yani ikişer ikişer artarak ilerliyor. Bizim doğrusal ilişki dediğimiz şeyde iki tane değişken varsa eğer bu iki değişkenden biri artıyorken diğeri de artmalı, biri azalıyorken diğeri de azalmalı. Ve bunların artış miktarı değişmemeli. Yani hep aynı oranda artmaya veya azalmaya devam etmeliler. Şurada ikinci örnekte de A ve B iki tane değişkenimiz. A burada 3, 5, 7, 9, 11 diye yani ikişer ikişer artarak ilerliyor. B ise 13, 17, 21, 25 ve 29 olarak yani dörder dörder artarak ilerliyor. Biz doğrusal ilişkiyi örnek olarak bu ikisini de gösterebiliriz. Burada doğrusal ilişkiyi gözlemleyebileceğimiz bir soru yazdım. Dikildiğinde boyu 20 cm olan bir ağacın boyu her ay 5 cm uzamaktadır. Bu ağacın zamana göre boyunun uzunluğunu veren doğrusal grafiği çizelim. Şimdi bize soru da bu ağacın boyunun her ay 5 cm uzadığını söylüyor. Yani biz anlıyoruz ki burada bir doğrusal ilişki var. Çünkü hep aynı oranda artış gösteriyor. O zaman başlayalım. Dikildiğinde boyu 20 cm idi. 0. ay için boyuna 20 diyeceğiz. Birinci ay 5 cm uzayarak artık boyu 25 cm olacak. İkinci ayda 30, üçüncü ayda 35, dördüncü ayda da 40 santimetreye ulaşacaktır boyu. Şimdi biz bunu grafik üzerinde de gösterelim. 0. ayda 20 santimetre olduğu için şuradan 20 yazarak başlıyorum ve her biri beşer beşer artarak gidecek. 35 ve 40. Buraya da ayları yerleştireceğiz. Başlayalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. ay. Şimdi biz aylara göre değişimini bu grafik üzerinde göstermeye başlayacağız. 0. ayda boyu 20 santimetre. 1. ayda boyu 25 santimetre, yani şurada bir yerde. İkinci ayda boyu 30 santimetre birleştirdik. Üçüncü ayda boyu 35 santimetre. Ve dördüncü ayda da boyu 40 santimetreye ulaşıyormuş. Tabii ki aylar geçtikçe ağacın boyu uzamaya devam edecek ama biz şu an dördüncü aya kadar gösteriyoruz bunu.
Bu oluşturduğumuz noktaların hepsini birleştirdiğimizde biz grafiğimizi oluşturmuş olacağız aslında. Tabii ki doğrusal bir şekilde ilerletmemiz lazım bunu. Bu çizginin doğrusal olduğunu bilmemiz gerekiyor yani. Ve bakıyoruz ki burada bir doğrusal çizgi görünüyor. Bu yüzden biz buna doğrusal bir grafik diyoruz. Şimdi arkadaşlar burada da az önce grafiğini çizdiğimiz doğrusal ilişkinin denklemini yazmaya çalışacağız. Bu denklemi neye göre yazıyoruz? Önce ona bakalım. Bizim için y bağımlı değişken, x ise bağımsız değişken. Yani bağımlı derken neye bakıyoruz aslında biz? Bir şeye göre değişmesi lazım bizim y değişkenimizin. Şimdi burada zaman ay olarak, yani zaman zaten her türlü geçiyor. Biz zamanı tutmuyoruz, bir şey yapmıyoruz ona. O yüzden x bizim için zaman olacak. Yani zaman bağımsız bir değişkendir. Kendiliğinden zaten akar gider. Boy ise bizim için bağımlı değişken olacak. Çünkü zaman geçtikçe bu ağacın boyu uzamaya devam edecek. Biz bunu bildiğimiz için y bağımlı değişken yani boy olacak. X bağımsız değişken zaman olacak bizim için. Şimdi az önce bulduğumuz değerleri şurada yerine yazalım. 0. ayda boyu 20 santimetreydi. 1. ayda 25, 2. ayda 30, 3. ayda 35 diye gidiyordu. Şimdi bunlara göre bir denklem oluşturmak istiyoruz. Denklemimiz y eşittir x'li bir şeyler olarak gidiyordu bizim her zaman. Önce şuna bakacağız. Burada kaçar kaçar bir artış gösteriyor bu. 5 artı 5 artı 5. Yani her ay 5 santimetre uzadığını biliyorduk bunun. O zaman diyeceğiz ki 5x. Yani şöyle birinci ayda x1 iken uzama miktarı 5 kere 1'den 5. İkinci ayda uzama miktarı 5 kere 2'den 10. İşte üçüncü ayda uzama miktarı 5 kere 3'ten 15. Yani biz ay sayısı neyse 5 santimetreyi onunla çarpmalıyız. Çünkü her ay 5 santimetre uzuyor bu ağaç. Ve son olarak şuna bakacağız. Artı ya da eksi. Burada artı koymalıyız. 0. ayda boyu 20 olduğu için 20'yi buraya eklememiz gerekiyor. Çünkü eğer x 0 olsa, yani 0. ayda olsak biz 5 kere 0'dan burası 0 olacak. Y'nin 20'ye eşit olması lazım. Yani ağacın boyunun 20 santimetreye eşit olması lazım. O yüzden bizim buraya bu 20'yi eklememiz gerekiyor. Ya da mesela diğer günler için bakalım. Örnek veriyorum 3. ay için. Deriz ki y eşittir 5 çarpı 3 artı 20. Yani ne yapar? 5 kere 3 15. 20 ile de bunu toplarsak eğer 35 yapar.
Evet, zaten biz bu denklemle bunu oluşturmaya çalıştık. Haricinde hangi x değerini koyarsak biz, yani hangi ay sayısını koyarsak bu denklem bizim işimizi görecektir, sağlayacaktır. Bu doğrusal ilişkiyi bir soruda daha görelim. İçinde 120 litre su bulunan havuza bir musluk saatte 2 litre su akıtmaktadır. 12 saat sonra bu havuzda kaç litre su olur? Şimdi öncelikle değişkenlerimiz nasıl ilerliyor bir onu görmeye çalışalım. Başlangıçta içinde 120 litre su varmış bu havuzun. 120 litre su olduğunda biz 0. saatteyiz. Sonra her saat 2 litre su akıtıyormuş bir musluk bu havuza. O zaman 1. saatte 122 litre olur. 2. saatte 124 litre olur. İşte 3. saatte 126 litre olur gibi gibi bunlar ilerlemeye devam eder. Biz denklemimizi oluştururken şöyle ilerliyorduk. Y eşittir diyorduk. Buradaki artış miktarı nasıl? Artı 2, artı 2 olacak şekilde ilerliyor. O zaman biz diyeceğiz ki 2 çarpı x. Yani her saatte 2 litre bu havuza musluk su akıtıyor demektir bu. Ve sonra şuna bakacağız. X sıfır olduğunda, yani burası artık sıfırlandığında Y 120'ye eşitmiş. O zaman artı 120'mizi eklememiz gerekiyor. Şimdi biz denklemimizi oluşturduk. Bize 12 saat sonra bu havuzda kaç litre su olduğunu soruyor. O zaman şunu yapacağız. Biz x yerine artık 12 yazacağız. Y eşittir 2 çarpı 12 artı 120. O zaman y eşittir 2 ile 12'yi çarparsak 24 artı 120'den y'yi biz 144 olarak bulabiliriz. Şimdi burada da doğrusal ilişkiyi grafik üzerinde görmeye çalışalım. Bizim burada grafiği okumamız gerekiyor bu soruyu çözebilmek için. X ekseni, yani x değişkeni bizim için gün cinsinden zamanmış. Y değişkeni de TL cinsinden para miktarıymış. Yandaki doğrusal grafiğe göre bir mağazanın kasasında biriken para miktarını veren doğrusal denklemi yazalım. Şimdi bakıyorum 0. günde kasadaki para miktarı 150 TL. Birinci günde kasadaki para miktarı 250 TL. İkinci günde kasadaki para miktarı 350 TL olacak şekilde doğrusal olarak ilerliyor bu grafik. Şimdi bizim şuna bakmamız lazım. Bu kasadaki para miktarı her gün ne kadar artıyor? 0. günden 1. güne geçerken 100 artmış. 1. günden 2. güne geçerken yine 100 artmış. İşte ikinci günden 3. güne geçerken yine 100 artmış. Yani bizim artış miktarımız 100 TL'ymiş. Bunu gördük. 0. günde de, yani başlangıçta da bu kasada 150 TL para var.
O zaman bildiklerimizi yapalım. Y eşittir, yani kasadaki para miktarı eşittir. X bizim için zamandı gün cinsinden. Her günde 100'er TL arttığı için bu kasadaki para miktarı, o zaman diyeceğiz ki 100 çarpı X. Sonra bakacağız 0. günde bu kasada ne kadar para var? 150 TL. O zaman artı 150'yi koymamız gerekiyor. Denklemi yazdık. Bu kadar. Şimdi burada da farklı bir şey yapmaya çalışalım. Biz şimdiye kadar hep doğrusal olarak artış gösteren grafikleri inceledik. Bu sefer azalan grafiklerde ne yapacağız onu görmeye çalışalım. Deposunda 50 litre benzin bulunan bir aracın gittiği yola göre deposunda kalan benzin miktarını gösteren grafik verilmiştir. Buna göre kaç kilometre sonra aracın deposunda 22 litre benzin kalır? Şimdi biz şuna bakalım. X değişkenimiz yol, Y değişkenimiz benzin miktarı litre cinsinden. Bakıyorum 0. kilometrede benzin miktarı 50 litreymiş ve bu araç 3 kilometre yol gittiğinde benzin miktarı 50'den 44'e düşmüş. Yani 6 litre azalmış. O zaman bizim şu yorumu yapmamız gerekiyor. 3 kilometrede 6 litre benzin harcıyorsa 1 kilometrede kaç litre benzin harcar? 3'e böldük burada. Burada da 3'e bölersek eğer demek ki 2 litre benzin harcayacakmış kilometre başına. Şimdi biz bu işlemi yapmak zorundaydık. Çünkü bizim birim süreçte neler değiştiğini görmemiz gerekiyor. Biz bir denklemi oluştururken 3 kilometrede bu araç ne kadar azalıyorsa işte ona göre denklemi oluşturalım diyemiyoruz. Biz her bir kilometrede bu araç ne kadar benzin harcıyor ona bakarak bir yorum yapmaya çalışmalıyız. Şimdi biz bunlara göre denklemi oluşturmaya çalışalım. Bizim için Y benzin miktarı olacak. O zaman Y eşittir dedik. Başlangıçta 50 litre benzini var. O zaman 50'den azalmaya başlıyormuş demek ki. Nasıl bir azalma var burada? Her kilometrede 2 litre olacak şekilde. O zaman 2 çarpı x deriz. Denklemimiz bu şekilde oluşturuldu. Şimdi bu oluşturduğumuz denkleme göre de soruda bizden istenen şeyi artık bulabiliriz. Kaç kilometre sonra aracın deposunda 22 litre benzin kalır? Bunu soruyor bize. 22 litre benzinin ne zaman kaldığını bulmak istiyorsak eğer bizim y yerine 22 yazmamız gerekiyor. Çünkü bizim için y benzin miktarıydı. 22 eşittir 50 eksi 2x dedik. Burada 22'yi 50'nin yanına gönderelim. Eksi 2x'i de karşıya gönderelim ki 2x olsun. Burası da 50 eksi 22 oldu. O zaman 2x eşittir 28'miş. X de buradan 14 olarak bulunur. Yani 14. kilometrede artık bu aracın deposunda 22 litre benzin kalacakmış.
Evet, bir de doğrusal denklemlerin grafikleri var arkadaşlar. Bu grafikler 3 çeşit aslında bizim için. Birinci çeşidimiz eksenlere paralel doğrular, ikincisi orijinden geçen doğrular ve üçüncüsü eksenleri kesen doğrular. Bizim bu grafikleri tanıyabilmemiz için bazı yorumlar yapmamız gerekiyor. Mesela birincisiyle başlayalım. Eksenlere paralel bir doğruysa eğer bizim çizmemiz gereken doğru, burada y'nin ya da x'in bir sayıya eşit olması gerekiyor. Yani şöyle başlayalım. Y eşittir 3 noktasını bulacağım. Salladım şurada bir yerde. Bizim bu doğruyu çizmemiz gerekiyorsa eğer biz x'e paralel olarak gidecek bu doğru ve şu şekilde çizebiliriz. Bu doğrumuz bizim y eşittir 3 doğrusu oldu. X eşittir eksi 2 doğrusuna bakalım. Eksi 2 şurada bir yerde diyelim. Bu da y eksenine paralel olarak ilerleyecek. Ve doğrumuz x eşittir eksi 2 doğrusu oldu. Yani eksenlere paralel doğrular. X eşittir bir şey doğrusu y eksenine paralel olur. Ve y eşittir bir şey doğrusu da x eksenine paralel olurmuş demek ki. İkinci çeşit grafiğimiz de orijinden geçen doğrular. Eğer bir doğru orijinden geçiyorsa burada x ve y'yi görmeliyiz biz sadece. Yanında herhangi bir sayı görmemeliyiz. Bu grafiği oluştururken şöyle bir yöntem kullanabiliriz. Örnek veriyorum, x 0 iken y de 0. İşte x 1 iken y de 1, x 2 iken y de 2 gibi bunlar ilerlemeye devam ediyorlar. O zaman 0'a 0 burası, 1'e 1 noktası şöyle, işte 2'ye 2 noktası gibi bunlar ilerliyorlar. Yani şöyle x ve y'nin tam ortasından geçecek şekilde bir doğru çizebiliriz. Ve farkındaysanız orijinden geçiyor bu doğrumuz. Son olarak bir de eksenleri kesen doğrular var. Bu doğrularda da hem x'i hem y'yi hem de bir sayıyı biz denklemimizin içinde görebiliriz. Bu denklemi oluştururken bu doğruyu nasıl çizebiliriz bulmak için önce x'i görmezden geleceğiz, sonra y'yi görmezden geleceğiz. Ve bakacağız x ve y eksenlerini bu doğru hangi noktada kesiyor. Mesela ben öncelikle y'yi bulmak istiyorum. Başlıyorum. 2y, x'i görmezden geliyorum. Eksi 4 eşittir 0 ise 2y eşittir 4'tür. Y de buradan 2 olarak bulunur derim. Sonra bir de şu y'yi görmezden geleceğim. X eksi 4 eşittir 0 ise x de 4'tür dedik. Yani aslında bu bize şunu söylüyor. Y eksenini 2 noktasında, x eksenini 4 noktasında kesecek. O zaman y de 2'yi kessin. X de 4'ü kessin.
Şöyle bir doğru oluşturabiliriz. Bu doğrumuzda 2y artı x eksi 4 eşittir 0 doğrusu olacaktır. Şimdi bu doğrular için birer örnek daha yapalım. X eşittir 1 ve y eksi 4 eşittir 0 doğrularının grafiklerini çizelim. Öncelikle şurayı bir düzenleyelim. Y eşittir 4 doğrusunu istiyor aslında bizden. Aslında çizebildiğimiz en kolay doğrular bence eksenlere paralel doğrular. X eşittir 1 doğrusu için x'in 1 olduğu yerden y eksenine paralel olacak şekilde bir doğru çiziyoruz. Bu doğrumuz x eşittir 1 doğrusu oluyor. Ve aynı şeyi y eşittir 4 için de yapalım. Y de 4 noktasını kesecek şekilde geçmesi lazım. Ve x'e paralel olarak ilerleyecek. Y eşittir 4 doğrumuz da bu şekilde. 2x eksi y eşittir 0 doğrusunun grafiğini çizelim bu sefer de. Şimdi burada şunu yapacağız. 2x eşittir y. X eğer 1 olursa y 2 olur. X eğer 2 olursa y 4 olur. İşte x eğer 3 olursa y 6 olur şeklinde bunlar ilerliyor. Ya da tam tersine gidelim. X eğer eksi 1 olursa y eksi 2 olur. X eğer eksi 2 olursa y eksi 4 olur şeklinde bu devam edecek. Şimdi biz bu grafik üzerinde şu değerleri birleştireceğiz aslında. X 1 iken y 2 olduğu yer. Şurası. X'in 2, y'nin 4 olduğu yer burası. Tahmini olarak birleştiriyoruz. X 0 iken y de 0 olacak. Şuradan geçecekler. Sonra bakıyoruz x eksi 1, y eksi 2 olacak. Bir de x'in eksi 2, y'nin eksi 4 olduğu nokta. Grafiğimiz daha büyük olsaydı farklı noktaları da birleştirebilirdik. Ama zaten kabataslak bunlar bize yetiyor doğrumuzu oluşturabilmek için. Evet, bu şekilde. Ve bu doğrumuzu değerlendirmeye çalışırsak eğer bu doğru orijinden geçiyor. Neden? Çünkü bizim denklemimizde x var, y var ve bir sayı yok. 0 var karşıda. Sonra biz x'e ve y'ye eşitliği koruyacak şekilde değerler verdik. Bu bulduğumuz değerlere göre noktaları belirledik ve bu doğrunun bu noktaların hepsinden doğrusal şekilde geçmesini sağladık. Doğrumuzu oluştururken yaptığımız tek şey bu.
Ve bir de son olarak eksenleri kesen doğrumuz var. Bunları oluştururken de ne yapıyorduk? X'i ve y'yi görmezden gelerek eksenleri nerelerde kestiğini görmeye çalışıyorduk. Önce x'i görmezden gelelim. 2y eksi 6 eşittir 0 dersek 2y 6'dır, y de 3'tür. Aynı şeyi x'i bulmak için yapalım. Y'yi görmezden gelelim. 3x eksi 6 eşittir 0. 3x eşittir 6 ve x de buradan 2 olarak bulunur. Yani x'i 2 noktasında, y'si 3 noktasında olacak. Bu iki noktadan geçen bir doğru çizmeye çalışacağız. Şöyle bu iki noktayı birleştirmeye çalışıyorum ve tabii ki bunlar doğrusal ilerlemeli. Bu çizdiğimiz doğrumuzda 3x artı 2y eksi 6 eşittir 0 doğrusu oldu. Evet, bir de bunlarla ilgili iki tane de soru çözelim. Yanda verilen doğru grafiklerinden hangileri orijinden geçer? Bizim şartımız şuydu orijinden geçmesi için: denklemde x'li ve y'li bir şeyler olacak, artılı eksili. Ama karşıda herhangi bir sayı olmayacak, eşittir 0 olacak ve bunların yanında da herhangi bir sayı olmayacak. Bakalım 3x artı 5y eşittir 0. X var, y var ve bir sayı yok. Evet, bu o zaman orijinden geçer. 2x artı 7y eksi 14. X var, y var ve bir sayı var. Olmaz. Bu eksenleri kesen bir doğrudur. Y eşittir 4 doğrusu. Bu da olmaz. Bu x eksenine paralel bir doğrudur. Y eşittir 4x doğrusu. Evet, bu da olur. X var, y var ve yanlarında herhangi bir sayı yok. Bu da o zaman orijinden geçer. 5 artı x eşittir y. Bu olmaz çünkü burada bir sayı var. Bu eksenleri kesen bir doğru olacaktır. O yüzden bu olmaz. Hangileri orijinden geçer diye sorulmuş. O zaman diyeceğiz ki 1 ve 4 orijinden geçer. Evet, son sorumuz: aşağıdaki noktalardan hangisi yukarıda verilen doğrunun üzerinde değildir? Bir noktanın bir doğrunun üzerinde olması için şartımız şu. Bu noktayı doğrunun denkleminde yerine yazdığımız zaman bu doğrunun denklemini sağlaması gerekiyor. Eğer sağlamazsa bu nokta bu doğrunun üzerinde değildir diyebiliriz. A şıkkıyla başlayalım. X yerine 8, Y yerine 4 yazacağız. 4 çarpı 8 eksi Y yerine de 4 yazıyoruz, 4. Bakalım 28 mi? 4 kere 8 32 eksi 4 eşittir 28 mi? Evet, 32'den 4 çıkarsa 28'dir. 8'e 4 noktası demek ki bu doğrunun üzerindeymiş. 3'e eksi 16 noktası, x yerine 3, y yerine eksi 16 yazacağız. 4 çarpı 3 eksi eksi 16 Eşit mi 28'e bakalım. 4 kere 3 12. Eksi eksi birbirine artı yaptı. Artı 16. Eşittir, evet 28'dir. Bu da oldu. C şıkkına bakalım. X yerine 5, Y yerine eksi 8 yazacağız. 4 kere 5 eksi eksi 8. Bakalım 28 mi? 4 kere 5 20'dir. Eksi eksi birbirine artı yaptı. Artı 8. Evet, bu da 28'dir. Bu da demek ki bu noktanın üzerindeymiş. Doğrunun üzerindeymiş. Son olarak şu noktaya bakalım. X yerine 10 yazalım. 4 çarpı 10. Eksi 6 eşit midir 28'e? 4 kere 10 40'tır. 40'tan 6 çıkınca 28'e eşit olmayacağı için bu nokta bu doğrunun üzerinde değildir. Evet arkadaşlar, bu videoda doğrusal denklemlerle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.